Merhaba arkadaşlar, bugün Şok'tan aldığım on bir tane arabamı tanıtıyorum. İçlerinde çok güzel olan şeyler var. Çok da çok iyi zaten hepsi. İlk arabamız McLaren Solus G T. Tabii ki de sığıyor. Ters gözüküyor ama olsun. Hemen açalım. Bekleyin. Heh, tam da şey yapmak istemiyorum paketleri. Arabanın grafikleri mükemmel bu arada arkadaşlar. Yani bakın. Arabanın grafikleri mükemmel. Umarım sığar burada. Şuradan şuraya kadar, duvara kadar sığar umarım. Sonra ikinci arabamız şu Volkswagen T iki Pickup'dan devam etmek istiyorum. O direkt açtım ben çat diye arkadaşlar. Çöpler oraya gidiyor. Araba mükemmel olduğu gibi. Ay özür dilerim arkadaşlar, gösteremedim tam size. Bunu da dizdik. Umarım arabalarımız düşmez. Kaldı dokuz tane. Evet arkadaşlar, şu modifiyeli arabadan devam etmek istiyorum. Şimdi ismini size söyleyeceğim. Arkadaşlar King Kuda, yani ben Türkçe böyle okuyorum. O arabanın grafiklerini o kadar iyi yapmışlar ki. İçinde de demir yapmışlar. Bakın arkadaşlar. Yani öyle düşünmüş. Bir de araba çok kalkık arkadaşlar. Yani yerden çok kalkık yani. Yani çok kalkık.
Şu arabamıza devam edelim arkadaşlar. Grey Corvette'den devam etmek istiyorum. Siz de isterseniz tabii ki de. Yok anne. Bir şey olmaz arkadaşlar. Araba çok güzel ama ya. Çok iyi. Şu Ford, şu şey Ford F yüz elli Lynx Custom'dan devam etmek istiyorum. Custom'dan, Custom'dan devam etmek istiyorum. Yine çat diye açtım ha. Hmm. Arkadaşlar, şunu hissediyor musunuz? Hot Wheels koleksiyonculara sesleniyorum. Yeni aldığınız arabaya el sürünce bak, yani gıcırtıyor. Yani bunu hissediyor musunuz? Yani sormak istiyorum. Çok güzel araba, tekrar size gösteriyorum. Sonra bir Matchbox'ımız var. Sadece bir Matchbox'ımız var. Okuyorum. iki bin on sekiz Bugatti Divo. Ay, yanlış açtık, bekle. Arkadaşlar bunu yanlış açtık. Kurtaramayacağım herhalde. Bekle bakayım. Belki kurtarırım. Bekle bakayım. Şöyle. Şuradan kurtaramadım. Bunu biraz yanlış açtık o yüzden. Şu delikten kurt yapacağım bekle. Bekleyin arkadaşlar. Elimle kesmemeye çalışıyorum. Ha. Ama bu ikili oldu. Tekli olması lazım. Açılışı. Aynı şey Matchbox'ta da oluyor. Ara, tabii ki de ara, arabanın grafikleri çok iyi. Arkada el yazısı görür müsünüz ama Divo yazıyor. Lastikler çok şık. Abi bir dakika, paneli var böyle. Düşmeyin ha. Düşerseniz gidersiniz zaten.
Sonra şundan gitmek istiyorum. Porsche dokuz yüz on dört kare G T S. G T S yani. Heh, böyle. O arabayı minik yapmışlar azıcık arkadaşlar. Ama arabanın yani şeyi falan çok iyi. Grafikleri. seksen altı yazıyor. altmış sekiz diye okursunuz siz onu. Çok mükemmel. Hmm. Volvo T bir yüz seksen Gasser. Gasser işte. Bekle arkadaşlar. Çok hızlı, çok özür dilerim. Geldim sizce. Oy, sen çok öne gelmişsin. Öne gelmeyin, düşersiniz bak. Benim sözümü dinleyin. <laughs> Oğlum. Kaldı arkadaşlar. Sanırım dört arabamız. Tamam, devam edelim. Volkswagen Cooper. Lan. Ay, yine yanlış açtık ya. Uy. Jantlar sarı. Araba çok iyi ama. Çok hızlı diğer arabaya geçiyoruz. Bu biraz renkli araba. Sevmediğim arabalardan. Şuradan. Heh. Şöyle tam açmadan. Kendi heh. Çıkardım arabayı. Şu detay hoşuma gitti bak mesela. Şu HOTWHEELS logosu detayı hoşuma gitti.
Bu da koleksiyonuma katıldı. Şu an arkadaşlar görseniz bir bittiğini göstereceğim size. Son iki arabamız, bundan devam ediyoruz. Belki de üçtür, burada saklanmış olabilir ama iki iki. üç değil. Heh, buradayım. Açayım ama size. Hayır. Hayır, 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 hayır. Olmayacak, olmayacak, olmayacak. Ay okuyamadım size ismini. Çok özür dilerim. Yine okuyayım size. Stingray. Çok özür dilerim. Corvette, Corvette. İsmini unuttum arabanın, Corvette. İçi de tabii ki de şey. Son arabamız on beş Mazda M X beş Miata. Miata. Mazda Miata olmasın? <laughs> Japon arabası üç K arkadaşlar. Son arabamızı da açalım. Arkadaşlar bu araba bende var. O yüzden bak. Bekleyin bakayım, yine aynı ses çıkacak. Arkadaşlar. Bir dakika. Ya, o ses herhalde Mazda R X'lere çıkıyordu. M X beşte çıkmıyordu. Evet arkadaşlar. Şu bayağı bir çöpümüz var. Bayağı bir. Ben çok çok poşetini getireyim. Ne? Çok şok poşetini attın değil mi? Şok poşetini attın değil mi? Nerede? Aa, bir şey olmaz. Bir şey deneyeceğim. Ama ilk başta size arabaların nasıl gözüktüğünü göstereyim. Hepsini tanıttık bu arada arkadaşlar. Ben ha şöyle değil mi? Hepsini tanıttık.
Hepsini tanıdık arkadaşlar. Çöpleri şimdi ben doldurup videoyu keseceğim. Bugün değişik bir video oldu. Bayağıdır video yüklemediğim için iki gündür video yüklüyorum. O diğer videomu da izleyin ha, dündeki. O da çok güzeldi. Neyse size bilgi vermeyeyim ben. Diğer videoyu. Bu bittikten sonra izleyenler izlemesin, izleyenler izlemeyenler izlesin dünkü videoyu. Bunu da izlesinler. Oldu arkadaşlar. Güzel. Topladım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.